Yani duyduk değerlendirdiğinde böyle açıklık olması. Mesela örnek veriyorum ben size, eğer zamanlara kadar nasip ederse görürsünüz. O hani biz mescidin ön tarafına gittik ya. O mescidin arka tarafta da böyle o yan yoldan sonra ileriye doğru giderseniz, cennet bahçesine girmeyin. İleriye doğru devam ederseniz geriye doğru. Gene böyle mesela böyle bir mescidi gördün ya, böyle bir mescidin sonunda aynen böyle bir boşluk göreceksin. O boşluğu gördünüz mü? Ha, o boşlukta ne? O boşlukta da zaten eskiden Peygamber Efendimizin zamanında yapılan mescitlerin şekli bu şekildeydi. Böyle açıklığı vardı yani. O yüzden burasını da o hale çevirmişlerdi. Bu haliyle en son hali yazıyor yani. Peygamber Efendimiz normalde ilk başta yapılırken buranın yapımında çalışmıştır. Çünkü on dört gün burada kalıyor. Buranın temellerini Peygamber Efendimiz atıyor. İlk başta buranın temelini Peygamber Efendimiz atıyor. Sonra işte burası bitiyor. Zaten burası Medine'nin merkezine de çok yakın bir yer aslında. Ama eskiden tabii Medine arasında şey vardı, zaman farkı vardı vesaire. Ee, Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam mesela şimdi yani oturmaya fırsat oldu. O yüzden şimdi bunu daha rahat anlatıyorum. Şimdi dedi ki daha önceden yani burada mıydı değil miydi bilmiyorum. Hocam dedi, Peygamber burası dedi mescit miydi ki dedi, Peygamber Efendimiz geldi burada dedi namaz kıldı dedi. Çift kıbleli mescitte. Hatırlıyor musunuz? Böyle bir soru sormuştu bana. Şimdi ben size onun daha kapsamlı olanını anlatacağım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadar merhametli ve o kadar e, yediden yetmişe hitap ediyordu ki bir gün Peygamber Efendimiz'e birisi geldi. Dedi ki ya Resulallah dedi, gel ufacık bir çocuk. Ya Resulallah dedi, e, benim dedi arkadaşım vardı dedi, o dedi çok ağlıyor dedi. Neden ağlıyor? Çünkü o dedi ufak dedi kuşu ölmüş dedi. O dedi bu civarda oturuyor dedi. O zaman gel de onu da ziyaret edelim dedi. Hadi gel onu bir ziyarete gidelim dedi. Gittiler onu ziyarete. Ondan sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yoldayken dediler ki, dedi ya Resulallah dedi, çocuk ağzı ya. Ya Resulallah dedi, benim de bir tane arkadaşım var, o çok hasta dedi. Ona da gidelim mi dedi. Gidelim dedi, tabii ki de gidelim dedi. Bak çocuk ya çocuk. Çocuk peygamber diyor ki şuraya gidelim diyor. Peygamber, peygamberden bahsediyoruz. Peygamber basıyor yoluna gidiyor. Bakın bir çocuk şu anda bizim hani diyoruz ya, çocuk hadi gel şuraya gidelim. Ya git başımdan diyoruz ya, işte o çocuğa peygamberin nazarıyla bakmak böyle bir şey. Ondan sonra o çocuğun yanına gidiyorlar. O çocuğun ailesi Hristiyan yalnız. Yani Müslüm, gayrimüslim bunlar. Müslüman değiller. Çocuğu Peygamber Efendimiz ölüm döşeğinde buluyor. Gel diyor, ben peygamberim, gel bana iman et diyor. O da kelime-i şehadet getiriyor. Beraberce ailesi beraber Müslüman.